Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere gece hazırlayıp sabah içtiğiniz gibi yağlarınızı hızlı bir şekilde yakmaya yarayacak faydalı ve sağlıklı, üstelik iç organlarınızı da temizleyecek çok güzel bir tarif hazırladım. Bu tarifimi her sağlıklı birey uygulayabilir. Lütfen hamile bayanlar öncelikle doktoruna danışsın. Diğer tüm sağlıklı bireylerimiz bu tarifi gönül rahatlığıyla uygulayabilir. Öncelikle hemen malzemelere geçecek olursak arkadaşlar yaklaşık şöyle 1 litre kadar suya ihtiyacımız olacak. Öncelikle içerisine şöyle bir paket kadar yeşil çay ekleyeceğim. Yeşil çayın markası hiç önemli değil. Eğer hazır kullanmıyorsanız bir tatlı kaşığı yeşil çay kullanmanız yeterlidir. Şöyle arkadaşlar göstereyim sizlere, karanfil kullanacağız. Hemen şöyle yaklaşık 3-4 tane içerisine karanfil atalım. Şöyle 4 tane de içerisine hemen karanfili ekliyorum. Arkadaşlar suyumun içerisine karanfillerimi de attım. Şimdi bir diğer malzememiz ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Kabuk tarçın atacağız. Ben bu şekilde kavanozlara kendim hazırladım. Kabuk tarçınlarımı şu şekilde kırmıştım arkadaşlar. Bu yüzden kabuk tarçınlarımı çay kaşığı yardımıyla atacağım. Sizler bir kabuk tarçın atabilirsiniz. Ben de şöyle bir kabuk tarçın kadar ölçüsünde ekledim içerisine. Bir diğer malzememiz arkadaşlar hemen sizlere gösteriyorum. Kapağını açayım. Şöyle yaklaşık birkaç adet kuru eriğe ihtiyacımız olacak. Şöyle görebiliyorsunuz. Birkaç adet kuru erik kullanacağız. Şöyle 4 adet kuru eriğimizi suyumuzun içerisine atalım. Kuru erik biliyorsunuz ki metabolizmamızı inanılmaz derecede hızlandırıyor ve bunun yanı sıra yağ yakımı sağlıyor. Özellikle hemoroid problemi olanlar, kabızlık problemi olanlar bu tarifimi gönül rahatlığıyla kesinlikle kullansınlar. Şimdi bir diğer malzememize geçecek olsak arkadaşlar, diğer malzememiz elma sirkesi olacak. Elma sirkesi de çok yoğun bir şekilde yağ yakımı etkisine sahiptir arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi kullanacağız. Hemen suyumuzun içerisine aktaralım. Bir tasım karıştıralım. Su bu arada arkadaşlar ılık su, yani sıcağa yakın bir su kullandım ben. Sıcak da kullanabilirsiniz, hiç problem değil. Ben sıcak bir su kullandım. Neyse, içerisinde kalabilir. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde soğuyasıya kadar dışarıda bekletiyoruz. İyice demlenecek yeşil çayımız. Ardından yeşil çayımızı çıkartıyoruz. Ve bunu bu şekilde ağzını kapatıyoruz ve buzdolabımıza saklıyoruz. Bir gün sonra sabah erkenden uyandığımızda önce bir bardak aç karnına içiyoruz. Daha sonrasında bu karışımımızı arkadaşlar gece uyuyasıya kadar tamamını bitiriyoruz ve bunu her gün taze bir şekilde hazırlıyoruz. Sıcak su kullanıyoruz. Yeşil çayımız soğuyasıya kadar bırakıyoruz. Soğuduktan sonra yeşil çayımızı alıyoruz ki çok acılık bırakmasın. Şunu da belirtmek istiyorum ki bir yemek kaşığı kullandığımız sirkenin tadı sabaha kadar inanılmaz yumuşayacak ve o sertliğini tamamen kaybediyor.
İçerisinde kullandığımız tarçın ani açlık krizlerinizi önleyecektir ve tok tutacaktır. Erikleri de arkadaşlar çıkartıp içerisinden yiyebilirsiniz. Atabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Zaten içerisindeki bütün sıvı suyun içerisine geçecektir. İnanılmaz metabolizma hızlandırıyor. Kabızlık probleminiz varsa kesinlikle deneyin. Bir gün içerisinde kabızlığa dair hiçbir şeyiniz kalmayacak arkadaşlar. Kolonlarınızı temizliyor. Kabızlık sorununuzu ortadan kaldırıyor. Ödem attırıyor. Kilo verdiriyor. Yağ yakıyor. Daha ne olsun? Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben soğusun. Yeşil çayını çıkartacağım ve buzdolabına kaldırarak bir gün boyunca bekleyeceğim. Deneyin ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Beni desteklemeye devam edin. Hoşçakalın.